O minderler Burhan ve İhsan için mi?
Evet, aynen öyle.
Bunları nereye koyalım?
Belki buraya yataklarınızın yanına koyabiliriz.
Evet, Burhan'ın yakınımda yatmasını istiyorum.
Tamam, benim için de fark etmez. Çok rahat ama battaniyeye ihtiyaçları var.
Evet, burada. Getirdim.
Şimdi ikizler için gerçekten sıcacık olacak.
Evet, burada kendi evlerinde gibi olacaklar.
Sabırsızlanıyorum. Çok eğlenceli olacak.
Evet, bence de.
Vay, annemiz ne kadar şık olmuş.
Teşekkür ederim. Artık gidebiliriz.
Anne, anne.
Eminim Elif ve Sude ile bol bol eğleneceksiniz. Sizi yarın sabah alırım.
Bavul.
Evet, ihtiyacınız olan her şey bavulda. Merhaba.
Merhaba.
Eşyaları burada. Umarım güzel geçer. Onlara şarkı söylerseniz aslında hemen uyurlar.
Her şey güzel olacak. Çocuklar çok sevecek.
Sizin için çok güzel rahat yataklar bile hazırladık.
Oy ne güzel.
Tamam, ikinize de güle güle, iyi eğlenceler.
Nereye baba?
İyi çocuklar olun ve güzel uyuyun. Yarın görüşürüz.
Anne.
Eminim birazdan çok eğlenceli bir şeyler oynarsınız.
Elif ve Sude'nin çok güzel odaları var değil mi?
Evet.
Hadi gelin hep beraber çocuk odasına gidelim şimdi.
Tamam, görüşürüz. Bir şey olursa hemen arayın, tamam mı?
Tamam ama eminim güzel olacak.
Nisan, çok komik yerlere giriyorsun sen.
Anne, anne.
Hadi şimdi hep beraber bir şey oynayalım. Burada bekleyin. Gidip bir şey getireceğim.
Ne yapıyorsunuz?
Ev inşa ediyoruz.
Aa!
Yuhu, kötü ev yapıyoruz.
Merhaba, orası nasıl bakayım?
Biraz sıkışık ama iyi.
Şimdi pencere koyalım.
Evet.
Böylelikle içerisi biraz daha aydınlık olur ve dışarıyı görürsünüz.
Oley! Pencereden yuvarlanmak istiyorum.
Gel canım, ben sana yardım ederim. Al bakalım.
Çabuk, herkes içeri.
Vay, ne güzel bir eviniz var orada. Ama üzgünüm, artık uyku vakti.
Hayır anne, daha yorulmadık.
Tabii tabii, bunu her gece söylüyorsun. Hadi bakalım, herkes lavaboya.
Tüh ya. Şu haline bak.
Herkes yatakta. Harika.
Ninni istiyorum.
Tamam o zaman. Uyusun da büyüsün ninni, tıpış tıpış yürüsün ninni. Uyu yavrum ninni, uyu yavrum ninni.
Şimdi dandini dandini dastana.
Tamam ama üstüne güzelce ört İhsan. Dandini dandini dastana, danalar girmiş bostana, kov bostancı danayı.
Fış fış kayıkçı.
Ne? Hala uyumadınız mı?
Şimdi de ben size bir şeyler söyleyeceğim. Daha dün annemizin kollarında yaşarken, çiçekli bahçemizin yollarında koşarken, şimdi okullu olduk, sınıfları doldurduk.
Aferin Elif sana. Çok iyi yaptın. İyi uykular, iyi geceler.
Uyudular mı?
Evet, sonunda.
Ben de şimdi yatacağım.
Ama sessiz ol, çok sessiz. O da neydi?
Of ya, bu seste kim uyuyabilir ki?
Özür dilerim. Ütü masasına çarptım.
Aman Allah'ım.
Yanlışlıkla oldu.
Anne, biz böyle uyuyamıyoruz ki.
Ben tek başıma uyumayı sevmiyorum.
Gelin o zaman herkes beraber uyusun, rahat ve sıcacık olur.
Günaydın.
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 Günaydın çocuklar.
Baba uyan. İyi uyudun mu?
Ne sen sor, ne ben söyleyeyim.
Sevgili çocuklar ve sevgili Playmobil hayranları, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmanızdan mutluluk duyarız. Ve isterseniz buradan daha fazla videolarımızı izleyebilirsiniz.